Evet.
Öncelikle hoş geldiniz. Sizi burada görmek bizi çok heyecanlandırdı, çok mutlu etti.
Hoş bulduk. Sağ ol. Sağ ol.
Savaş Dinçer'den ve Cüneyt Arkın'dan bahsetmişken ben Kemal Sunal'la ilgili anınız varsa onu dinlemekten çok mutlu olacağım.
Kemal benim çok eski bir arkadaşım.
Teşekkürler.
Vefa Lisesi'nde Uğur Dündar, Kemal Sunal, Toktamış Ateş, Tınaz Titiz, ben filan birlikte okuduk. Aynı sınıflarda değildik fakat aynı dönemde 59-60 yıllarında oradaydık. 61-62 öyle gidiyor tabii. Kemal benim okulumda hoca yaptım ben Kemal'i. Sinema deneyimlerini ve birikimlerini öğrencilere anlat dedim. Kemal bu işi çok sevdi. Geldi bana dedi ki ikinci yıl, Müjdat dedi, ben üniversiteyi bitirmek istiyorum dedi. Bak yani nerede o arkadaş? Heh. O da o yaştan sonra demek öğrenmenin sonu yok. Gitti üniversiteyi bitirdi. Anlattım ben bunu demin. Anlattım mı? Orada mı anlattım acaba? Ay biraz sonra anlatırım herhalde. Öyle tahmin ediyorum çünkü. Her şeyi birbirine karıştırıyor. Ve gitti bir de yüksek lisans yaptı. Yani demek ki öğrenmenin sonu yok. Kemal'le çok güzel günlerimiz oldu. Gece 12'de onun evinde herkes uyuduğunda benim telefonum çalar. Eşim der ki Kemal arıyor, sen bak der. Açarım. 1'e kadar filan konuşuruz. Kemal'in aramızdan ayrılışından sonra ben 12'de prizi çekerim hep. Çok sevdim ben o çocuğu. Çok iyi yürekliydi. Çok başka bir yönü vardı ve Kemal dünyanın neresinde olursa olsun yine Kemal Sunal olabilirdi. Çünkü çok zengin bir sinema suratına sahipti ve hep sinemada doğru işler yaptı. Bence Kemal Sunal erken kaybedilmiş çok önemli bir değerdir. Onu hep sevgiyle andım. Okulumda da zaten Uğur Mumcu öğrenci lokalinin içinde bir tane Kemal Sunal kitaplığı var. Orada gülümseyen fotoğrafı var. Her gün şöyle bir selamlaşırız. Kemal'i çok seviyorum.